Evet, güzel bir kuru fasulye yapalım. Bu ilk defa yapacağım bir marka. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Tarım Kredi'den almış eşim. Şöyle 1 kilo fasulyemi güzelce yıkıyorum. Birkaç su yıkıyoruz tabi. Bir su daha yıkayalım. Fasulyemi 3 su yıkadım. Şimdi şöyle haritacıdan suyumu koyuyorum. Üzerine çıkacak kadar. Sarı suyu çıkana kadar kaynatacağım. Şöyle kapağını yarım kapattım. Buraya da yemeğim için sularımı koydum. Kaynamaya bırakıyorum. Fasulyemi şöyle sarı suyu çıkana kadar kaynatıyorum. Biraz daha kaynasın. Yemeğim suyunu bıraktı, sarı suyunu. Şimdi güzelce yıkayacağım fasulye. Fasulyemi alıyorum şöyle. Süzgece koyalım. Ve yıkayalım. Bir daha da bak sarı suyu iyice çıkıyor. Tüm fasulyemi yıkayacağım. Daha sonra soğanını kavuracağım. Fasulyemi yıkadım. Burada da soğanımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavuruyorum. Soğanlarım kavruluyor. Burada da çay suyum kaynıyor. Yemeğim suyu kaynadı. Salçamı hazırladım. Tuzum, kırmızı toz biberim. Mis gibi bir kuru fasulye oluyor.
Soğanlarım kavruldu. Salçasını verebilirim. Mis gibi acı biber salçası. Salçasıyla da kavuralım. Her zamanki gibi ocağı fazla açtık. Tencerenin kenarları başladı yanmaya. Salçasını güzelce kavurduktan sonra tabii ki toz biberimizi katıyoruz. İşte kırmızı lezzet veren mis gibi şu renge bak. Salçanın veremediği rengi hemen anında veriyor. Ne yapıyoruz? Fasulyelerimizi katıyoruz ama tek elle katamıyoruz. Bayağı var çünkü. <laughs> 1 kilo fasulye. Fasulyemizi de kattık. Sıra tuzumuza geldi. Her yemekte yaptığım gibi fasulyede de tuzunu katarak kavuruyorum. Şöyle tuzuyla, soğanıyla, salçasıyla bir güzel kavrulsun yemeğim. Kaynattığım suyu vereceğim en son. Biraz ocağı açalım. Yemeğim yeterince kavruldu. Suyunu verebilirim. Tabii bu su az. Biraz daha su kaynatacağım. Şöyle bir karıştıralım.
Kapağını kapatıp orta ateşte, yani yarım yaparak şöyle pişmeye bırakıyorum. Çaydanlığımı da su koyuyorum yemeğim için. Tekrar kaynatıyorum. Fasulyem kaynıyor. Arka ocağa aldım. Burada da su koydum tekrar fasulyem için. Ve tabii kuru fasulyenin yanında olmazsa olmaz pirincimiz. Bu pirinci de ilk defa kullanacağım. Bunlar ilk yani kuru fasulyemde pirinçte ilk defa Tarım Kredi'nin. Bakalım nasıl olacaklar. Şimdi ılık suda, tuzlu suda pirincimi de ıslayacağım. 1-2 saat böyle suda dursun. Pirincimi böyle leğene koydum. Yalnız biraz ayırdım pirincimin, hepsini yapmadım. Fazla çünkü. Suyunu koyuyorum. Ve ılık suyla pirincimi bir güzel ıslıyorum. Bunu kenara çekiyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Çayımı da demledim. 15-20 dakika sonra çayımı da içebilirim. Yemeğin de kapağını tam kapamış, kapamayacağım şöyle yarım. Yemeğimi kontrol ediyorum. Güzel güzel kaynıyor. Çayım da oldu. Şimdi bir çay keyfi yapalım yemeğim pişerken. Yemeğim kaynasın. Ben kendime çay, eşime de buz gibi soda. Balkona çıkıp şöyle bir hava alalım. Esmese de. Bardak mı kırıldı? Çatladı sanki. Bana mı öyle geldi? O da kırılırsa artık nazarın dibine vurduk demektir. Hadi bakalım balkona. Pirincim de orada bekliyor beni. Çayın altını kısalım. Yemeği orada bir kontrol edelim. Öyle gidelim. Tabii yelpazem yanımda.
Evet, mis gibi çayım. Yemeğim de ocakta. Kuru fasulyem pişiyor. Yarına hazırlanıyor. Pilavı da yapacağım. Pilavım da hazır olsun. Sabah erken gidecek eşim köye. Neşkom da kek yaptı dedesine. Yemeklerini götürsün. Çok sıcak Allah. Çok sıcak. Fazla uzatmayalım videomuzu. Çayımı içtim geldim, bir de ne görsem. Bardak çatlamış dedim ya size. Çatladı mı diye bardak çatlamış. Ben çatlak bardakta karanlıkta içmişim çayımı. Nazar nazar. Nazar var. Baştan başa çatlamış bardak. Yemeğimi kontrol ediyorum. Oh, misler gibi oldu. Bence daha fazla kaynatmayalım. Sabaha kadar çünkü duracak, bekleyecek. Kendi kıvamına tam gelir. Burada kapatalım. Yemeğimiz olmuştur. Sıra pilavıma geldi. Pilavı da yapacağım. Gece gece kuru fasulye pilav olmuş oluyor, mis mis. Yemeğim pişti. Sıra pilava geldi. Pirincimi de şöyle beyaz suyu, onda sarı suyu çıkana kadar, burada da beyaz su çıkana kadar nişastasını akıtıyoruz yani pirincimizi. Tamamdır. Tamam da hazır, pilavımı yapabilirim. Sıcak suyum. Burada da Neşkom'un yaptığı kek var dedesine. Bu yemekler köye gidecek. Köy için hazırlanıyor. Pilavım için şöyle biraz sıvı yağ, biraz da ısar erittim. Pirincimi de güzelce yıkadım. Şehriyesiz yapıyorum pilavımı bu sefer.
Tabii ki tuzunu katıyoruz. Her yemekte olduğu gibi. Şimdi güzelce kavuruyoruz. Güzele benziyor pirinç. İlk defa yapıyorum. Fasulye de hoşuma gitti. Tarım Kredi'den. Beğendim yani pirincini de fasulyesini de. Videoda çektim. Kalsın. Beğenirsem bir daha aynı markadan alırım. Sizler de alırsınız. Yani hangi markayı diye soracak olursanız ben unutuyorum. Videoda olduğu zaman aklımda kalıyor. Videoda bakıyorum. Biraz şimdi kavrulacak pirincimiz. Suyunu vereceğiz. Kaynattım. Orta ateşe getiriyoruz. Benim her zamanki yaptığım pilav. Pilavdan mis gibi koku gelene kadar kavuruyorum. Çok kıstık herhalde. Pilavım yeterince kavruldu. Suyunu verebilirim. Şöyle çıtırtı gelecek pirinçlerden. Hemen suyu verirsek çiğye kokar. Pirincim yeterince kavruldu. Suyunu veriyorum. Suyu da üzerine çıkana kadar. Pilavdaki ölçü. Ne kadar yaparsam yapayım. Şöyle bir üzerine çıkacak kadar suyunu veriyorum. Ve karıştırıyorum. Yetip yetmediğini oradan anlıyorum zaten. Çok az daha katıyorum.
Tamamdır. Ve şöyle kısık ateşte değil, çok hızlı ateşte de değil. Ortanın bir tık üstü, pilavın kapağı açık bir şekilde pişiyor. Benim pilavımın püf noktası bu. Kapağı kesinlikle kapanmıyor. Bu şekilde pişiriyorum. Ben de şimdi tuzumu buradan tuzlayayım. Pilavım da pişsin. İşte benim pilavım böyle pişiyor. Hiç karıştırmıyorum. İlk suyunu koyduğum zaman bir karıştırıyorum. Bir daha bırakıyorum pilavımı. Son dakika, yani son bir dakika ocağı kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bir dakika böyle pişiriyorum. Şu an biraz kısalım. 1-2 dakikada zaten suyunu çekiyor. Pilavın suyunu çekti. Şöyle göz göz oldu mu son dakikaya gelmiştir. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. Ve ocağı biraz kısıyoruz. Dakika tutuyorum. Bir dakikada böyle pişiyor pilavım. Ve kapatıyorum. Bu kadar basit ve o kadar da güzel bir pilav oluyor. Son bir dakika pişti. Kapatıyorum. Pilavım oldu. Fasulyem oldu. Burada da Neşkom'un dedesinin için yaptığı keki. Köye gidecek olan yemekler hazır. Neşkom'dan kek, annesinden de kuru fasulye pilav. Bunların tadımını yapmayacağım. Çünkü daha pilavımı yeni yaptım. Son çekim bu. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Kayınpederimle kaynıma. Tabii eşim de kalacağı için orada. Üçüne de afiyet olsun.